Görklü Kelimeler Ormanı güzel bir kitap. Aslında soru sormanı bekliyordum ama bekleyemeden ben hemen giriş yaptım.
<laughs> Katılıyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Peki bu kitap nasıl ortaya çıktı? Nereden aklına geldi?
Ya bu kitap bir tane editör var. O dedi ki e, sen çok güzel masallaştırıyorsun hikayeleri falan böyle. Kelimeler konusu da güzel. E, hoş bir konu. Farklı bir açıdan ele alabilir miyiz dedi bir editör. Sonra o bir editörle böyle bir sonra o bir editör bir yaz, bir yazara söyledi bunu. Sonra bir de bir çizere söyledi. İkisini bir araya getirdi. Çok hoş bir kitap oldu. Ee, Böyle diğer kitaplarımızla alakalı e, ufak ufak bilgiler vermeye çalışırken Görklü Kelimeler Ormanı çok sevdiğimiz bir kitap olduğu için bunu da yer verelim istedik böyle.
Evet. Ee, Kübra gerçekten bizim e, favori çizerlerimizden, çok güzel çiziyor. En sevdiğin sayfa hangisi?
Ya bütün sayfaları seviyorum falan diyeceğim ama e, yani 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 e, yani heybeli sayfa güzel ama e, ar- yani e, sanırım kapak kapak en güzeli kapak herhalde.
Ya, muhakkak da en çok sevdiğin hangisi? Benim var mesela en çok sevdiğim. Hayır, bir tane seçip göstermen lazım.
E, arka kapak da çok güzel. Arka kapağı da ayrı seviyorum. Ama ön taraf böyle biraz daha çocuksu, biraz daha macera, e, biraz daha bildiğimiz Yunus Emre'nin haricinde e, çocuk Yunus Emre.
Çocuk Yunus Emre.
Bunu düşünmek güzel geldi.
Evet. Peki var mı başka kitap projen, çocuk e, kitabı?
Ya çocuk kitabı yazmak böyle bir bağımlılık gibi. Ee, yazdıkça yazası geliyor insanın ama e, biraz da demlenmesi gerekiyor e, işlerin. Aklımızda çok güzel fikirler var aslında ama e, zaman bakalım. Zaman, ekip e, ve okurların ilgisi tabii ki. Okurlar okudukça biz de yeni kitaplara e, yelken açacağız.
İnşallah. Kolay gelsin.
İnşallah. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Teşekkürler.